Ben e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara Tıp mezunuyum. İhtisasımı Zeynep Kamil Hastanesi'nde yaptım seksen seksen dört yıllarında. Sonra askerlik ve mecbur hizmetten sonra Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yirmi sekiz yıl hizmet verdim çocuk bölümünde. Son yedi yılda başhekim yardımcılığı yaptım. altmış beş yaşında emekli olduktan sonra üç yıl ara verdim, çalışmadım. Sonra buraya bir senedir de burada çalışıyorum. Hastanemiz butik bir, butik bir hastane. Bir de pandemi hastanesi değiliz şu anda. Etrafta çok pandemi hastanesi bulunmakta. Bu her, bütün hastaneler pandemi olduğu için, hastanesi olduğu için pandemi olmayan böyle temiz hastanelere de ihtiyaç duyulduğunu tahmin ediyorum. otuz dört yataklı bir hastanemiz, dört tane yoğun bakım ünitemiz, iki ameliyathanemiz, dört de yeni doğan bebek yoğun bakım ünitemiz bulunmaktadır. yirmi beş tane doktor hizmet vermektedir. yetmiş tane de personel çalışmaktadır. yirmi dört saat hastanemiz çalışmaktadır yani.